Merhabalar. Bugün Göcek'teyiz. Dün akşam geldik. Çadırımızı yerleştirdik yerine. Dün gece uyuduk. Sabah uyandık, kahvaltımızı yaptık çok şükür. Şimdi saat 10. Şurada boş yerlerde birkaç çadır vardı. Bir karavan vardı. Sabah toplandılar, gittiler. Bir karavan daha var burada. Çok güzel bir yer. Stabilize yol var yukarıda. Çöp konteyneri var. Şurada, şurada. Tam yeri şurası. Şuradan dağdan bir su geliyor. Çok temiz değil, rengi böyle bir sarı gibi. Geliyorum anneciğim. Ama bulaşık yıkamak için, çamaşır yıkamak için temiz su. Tuzlu su değil, tatlı su. Ama yemek falan yapamazsınız, içemezsiniz tabii. Oradan su dolduruyoruz. O yüzden hani hazır su alıyoruz içmek için, çay demlemek için. Buradan da bulaşıklarımızı yıkayabiliyoruz. Akşam öyle yaptık, sabah da öyle yaptık. Ücretsiz bir yer burası da. Kimse gelip ücret talep etmiyor. Araştırıp geldik. Yine internetten yorumlarını okuduk. Göçek Ayten Koyu burası. Tekneler böyle yanaşıyor. Suyu güzel, temiz. Fakat teknelere çok yakın olduğu için sanırım. Beyim de geldi, kendileri çay keyfi yapıyorlar. Ne diyordum? Tekneler yanaştığı için denize böyle bir balık kokusu gibi, yani su çok temiz. Aslında şuradan bir yerden ineyim suya. Suyun rengi çok güzel. İçindeki taşlar Datça gibi değil. Ne bileyim, Gökçetepe gibi değil, Çanakkale gibi değil, Podima taşları gibi değil. Yani <laughs> eşim bana gülüyor ama benim tabirimce demir yolu taşı gibi. <laughs> Yani demir yolunda, tren yolunda olan taşlar gibi. Böyle kiremit taşı gibi. Ama deniz ayakkabısıyla hiç sorun olmuyor. Deniz temiz dediğim gibi. Balıklar var içinde. Gel anneciğim.
Yani ne zaman denize gireceğiz? Çok sıcak.
Krem sürdükten sonra girebiliriz.
Evet, giremeyeceğim. Bakın
Gel. Gel bir denizi gösterelim.
Ya şortum ıslansa bir şey olmaz. Bu deniz şortu. Deniz kumaşında.
Evet. Mayo kumaşından.
Hem deniz kumaşı ne ya?
Su böyle. Çok sıcak. Sabah 10. Müthiş sıcak.
Benim favori denizim var. Orası buradan 1000 kat daha güzel. Hem de mangal yapılabiliyor, serbesttim.
Hangi denizi?
Gökçetepe.
Evet.
Hem iskelesi var.
Hı. Mine.
Hem gemi yok. Hem mangal yapabiliyorsun. Çadır yeri var. O ben bir kere arkadaşımla gittim. Böyle bizim çadıra, onlar çadıra gidip bizim çadıra koşuyorduk. Bir gün düştüm, dizim kanadı. İşte dezenfekte
Evet.
derken yani kolonya.
Batikon sıkmıştık galiba. Sürmüştük.
Galiba. Anne İnci değil, Lina.
Evet. Evet, hatırladım şimdi. Öyle. Denizi güzel aslında ama demir yolu gibi.
En çok tanıştığım
<laughs> Demir yolu taşı gibi.
oğlum. Ay, ay, ay.
Yani imkansız çıplak ayakla basmanız. Deniz ayakkabısı giymeniz şart.
Çok taş. Oraya kadar taş geçti, gemiye kadar. Allah her yer.
Evet. Ama akşam geç girdiğimiz için rengi koyuydu.
Her kadar.
Bugün daha güzel.
Açık.
Güneş yok diye bize çok şey geldi. Kirli gibi geldi. Böyle Göçek çok güzel bir yer.
Ama burada dalıp balık bulmak çok zor.
Çok koyu var.
Bir tane balık buldum ben.
Peki.
Dalıp balık bulmak çok zor. Balık sevenler ve araştıranlar buraya gelmesin.
<laughs> Evet, karavanın olduğu yer de çok güzelmiş. Karavan vardı burada. Bizim çadır arkada gözüküyor.
Oh, oh.
Sabah toplandı gitti.
Anne bacaklarım hep su oldu.
Hani şu an denize ayaklarımızı sokunca girmemek için zor tutuyorum ben kendimi Mina. Ama güneş kremi sürmedik anneciğim. Benim omuzlarım da çok soyuldu.
Benim de burnum ve...
Datça'da bir gün bir koya gitmiştik. Orada tek seferde sabah bir krem sürüp akşama kadar koyda da 3 aile olduğumuz için çok rahat bir şekilde
Ama yandık yandık.
oturduk. Evet, oyun oynadık kumda, taşta.
Ama biz abimle böyle kale yaptık. İçinde havuz var.
Yandığımızı hiç fark etmedik.
Tırmık götürdüm bir tane.
Evet.
Ama içi böyle su. Sonra bozdum. Annemler gelince giderken böyle oradan denize doğru bir tane yol yaptım böyle. Orada sular akıyor. Hala akıyordu.
Annenler nereye gitmişti?
Ne?
Annenler nereye gitmişti? Annenler gelene kadar diyorsun ya.
Annemler arabayı tekerlemeye gitmişler. Gofret yedim.
Belli.
<laughs> Bu da benim babişim.
Böyle çarşaflardan güneşi engelledik birazcık.
Bu da benim babişim.
Sabah kahvaltı yapmak için.
Bu benim canım babişim.
Daha kahvaltı soframızda duruyor hatta. Böyle güzel bir yer. Dediğim gibi ücretsiz Göçek Ayten Koyu burası.
Böyle kendi oynamadığımız oyunlar bu.
Dağların, ormanların içinde. Çok güzel bir yer. Bizim bir Osman Ağa Koyu'na gitme maceramız var. Dün ilk burasını gördükten sonra şehir merkezinden buradan geldik. Dağdan doğru böyle bir stabilize yol var. Sonra bu arkamızdaki yolu devam ettik tekrardan. Şuradan çöp konteynerlerinin oradan. Sonra bu teknelerin arkasından doğru giden kısım artık buranın görüntüsü gibi, yani çok taşlı, çakıllı olmaya başladı. Bayağı bir orman yoluna döndü.
Anne, ayakkabımın altı kummuş.
Efendim anneciğim.
Denize girdim, ayaklarımın her yeri şey oldu.
Yıkarız annem. Sonra bu Osman Ağa Koyu'na gittik. Tabii yorulduk. Datça'dan geliyoruz. Çok yol yorgunluğu. Akşam saati hava kararacak. Ezan okumadan önce falan. Biz dedik inelim, yol üstünde arabalar var. Böyle burası kadar geniş bir yer değildi. Ama koy olarak daha güzel. Suyu daha temiz. Teknelerin bu kadar durmadığı bir yerde. Eşim dedi ki yok, arabayla iner çıkarız. Bir sürü araba var aşağıda. Tabii bizim arabanın çekişiyle oraya inen arabaların çekişi arasında çok fark var yani. Bizimki 1.3 motor. Ama o an eşim orada Fiat Doblo gördü. İnmiş oğlum bak işte bizim gibi inenler de var falan. Neyse biz hiç dinlemeden indi aşağıya. Tamam indik, inerken hiç sıkıntı yok. Biraz alttaki merdiven gibi yapmışlar işte. Şu süs neyse onlar. Şunlar. Onlar sürttü inerken. Beğenmedik tabii yani. Çok küçük bir yer. Bizim çadır geniş. Küçük bir yere kurulacak gibi değil. Düz yer yok. Bayır aşağı kurmamız gerekiyor falan. Yok dedik biz ilk şehir merkezine yakın olan Ayten Koyu'na gidelim. Zaten Fethiye'ye yol alacağız bu akşam tekrardan. Mina arabada. Biz Efe ile dışarıdayız. Eşim sürüyor. İşte bir gaza yüklendi. Çıkmaya çalışıyor. Tabii ne mümkün o zaman bir fotoğraf çekmek, video çekmek aklımıza dahi gelmiyor. Sırtımızdan bir ateş, ter. Oraya da böyle bir kum yığmışlar. Bir turuncu bir kum. O kadar yumuşak ki böyle arazi arabaya gire gire de o kadar yumuşatmışlar. Saplandı. Tam bayır yukarı kaldı. Aşağıya tabii herkes bize bakıyor. Aşağıya geri geri salayım derken tekerleklerin yarısı tümseye çıktı.
Ön tekerin bir tanesi havada kaldı. Araba boşa dönüyor. Biz dışarıda korkuyoruz, panik içinde. Oğlan stres yaptı, ağladı, ağlayacak neredeyse. Eşim içeriden hiç cam açmıyor. Tabii toz toprak her yer turuncu böyle toprak oldu. Bir yandan ben diyorum neden indik yani? İnmeseydik bakmak için arabayı buraya park ederdik. Aşağıya iner bakar çıkardık. 15 metreyi yürüyemez miydik diyorum. Eşim de içeriden hani bağırmayın diyor. Bağırmıyoruz ama tabii tepki gösteriyoruz o öfkeyle, o korkuyla. Sonra arabanın altına tekerleğini, o boş kalan tekerleğine biraz taş falan yığdı, bir şeyler yaptı. O ara ben Mina'yı çıkardım arabanın içinden. Mina arabanın içinde kaldı. Araba yatacaktı yani kesin. Biraz orada o şekilde zorlasaydı. Eşim farkında değil tabii tekerleğin boşa döndüğünü. Hala geri geri gitmeye çalışıyor. Yarısı yukarıda, yarısı aşağıda tekerleklerin. Sonra Mina'yı aldık, içinden çıkarttık, bir köşeye, uzak bir köşeye oturttuk. Eşim içinde. Allah'ım çıkar mı çıkmaz mı, araba yatarsa ne olur, kaskoyu çağıralım diyorum, kaskosu var arabanın diyorum falan. Eşim dinlemiyor. Bir de ses de vermiyor falan. Tek başıma konuşuyorum dışarıda gibi geliyor bana. Sonra biz arkadan Efe'yle arabayı itmeye başladık. Arabayı ittik, belki o taşların üzerinden arabanın hani boşta kalan tekerlerini kurtarması bizim sayemizde oldu. Yani biraz destek verdik arabaya arkadan. Tabii oradan bayırdan arkadan tekerlekleri kurtardı. Ön tekerleği düz yola aldı ama tekrardan çıkması. Buradaki şöyle diyeyim, şu çöp konteynerlerine çıkan yeri düşünün. Yani şu yolu değil de şu tümseyi düşünün. Böyle bir yere çıkıyor. Hani buranın yolu muhteşem yani. Çok güzel, sert toprağı var. Şu çöp konteyneri çıkan yeri düşünün. Bu kadar dik ve kum. Yani böyle bir yerden indik aşağıya. Ne mantıkla indik onu da bilmiyorum. İndik ve bu toz toprak yoldan da yukarı çıkmaya çalışıyoruz. Hani Navara falan vardı, 4x4 vardı, onlar çıktılar bir güzel. Hiç zorlanmadan çıktılar. Arazi arabası sonuçta. Ama bizim maceramız yani o an film şeridi gibi gözümün önünden geçenleri hiç anlatmak mümkün değil. Akşam anlatacaktım. Akşam hiç böyle psikolojim yerinde değildi. Bugün çekeyim dedim sabahtan videoyu da. Anı kalsın, hatıra kalsın bize de. Kanala yüklersek bu videoları. Daha sonra başkalarına da ışık olur. Yani onlar da geldiklerinde buralarda nasıl bir maceradan geçtiğimizi, nasıl yollardan geçtiğimizi bilirler.
Sonra arabanın bu sefer o merdivenleri sürtmeye geçtik. Altı sürtmeye başladı. Altı oturdu toprağa. Yanlardan tekerlekler büyük taşlar fırlatıyor. Yanlarda park etmiş arabalar var yollarda. Onlara gelse onların tatile çıktık. Onların masrafları çıkacak diyorum. Yani Allah'ım biz bu arabayla nasıl geri döneceğiz Tekirdağ'a diyorum. İlk defa 7 gündür falan yollardayız. Tekirdağ'dan, Dikili'den bu yana hep kamp yapıyoruz Göcek'e kadar. İlk defa böyle bir şey yaşadık bu Göcek'te. Datça'da da koylara gittik ama Datça'nın koy yolları muhteşemdi, asfalttı yani. Tabii doğasını bozmamak için bu orman yollarını yapmamış olabilirler. Çok haklılar aslında. Böyle bir macera yaşadık. Çok şükür çıktı. Ama oradaki o ortam, insanların korkusu, müthiş tedirginliğini hiç unutamam. Bizim korkumuz tabii, ağlıyorum falan, stres yaptım. Arabanın altından çıkan o ses bildiğin böyle tenekeyi taşa sürtüyorsun, kazıyorsun gibi. Araba kendini zorluyor. Tekerlekleri hiç gözükmüyor. Araba bu altındaki o saç var herhalde, bilmiyorum ki tam olarak da. Onun üzerinde kendini zorluyor. O kadar zor bir çıkıştı ama çıktı. Çıktıktan sonra tabii eşime yaklaşmak mümkün değil. Arabanın da görüntüsünden belli. Ayakkabılarımız toz içinde. Yani inanılmaz bir kötü yoldu. Sonra bayağı bir yani yaklaşık 500 metre, 1 kilometre yürüyerek gittik çocuklarla. Eşim arabada kaldı. Eşim de tabii bizim gitmemize sinirlendi. O orada bekledi. Biz de arabaya binmedik. O korku, o ağlamak. Biz ilerledik. Biraz sinirimiz yatıştı. Sonra o geldi arkadan bizi aldı. Sonra buraya tekrar geri döndük geldiğimiz yola. İlk gördüğümüz Ayten Koyu'na. Burası çok güzel. Tabii yolu da sert. Taşları var ama araba geçecek gibi. Daha küçük motorlu arabalar da giriyor, çıkıyor. Büyük arabalar da geliyor, gidiyor. Hiç sıkıntı yaşamıyorlar. Ama Osman Ağa'ya gittiğinizde evet koy güzel olabilir. Denizini göremedik yani. Sadece kendimize çadır yeri bakarken böyle bir maceraya kapıldık. Deniz çok güzel olabilir. Aracınıza güveniyorsanız inin. Güvenmiyorsanız hiç kendinizi boşuna strese sokmayın. Arabanızı yukarıda yol üzerinde, çok da yol üzerinde bırakmayacak gibi yani. Ağaçların altında park edebileceğiniz yerler var. Evet, orada kalabilirsiniz ama arabanızı aşağıya indirmeyin. Yani bir 15 metre, 20 metre eşyalarınızı taşırsınız.
Hiç riske gerek yok bence. Evet, çok güzel bir yer. İnşallah sizler de burayı yazdıysanız, rotanızda varsa gelirsiniz, görürsünüz. Bizim böyle bir maceramız oldu. Çok şükür geldik buraya, Ayten Koyu'na akşam yerleştik. Burası da çok güzel bir yer. Gelecek olanlara tavsiyemiz olur bizim de. Biz bugün dinleneceğiz. Çok fazla denize girmeyi düşünmüyoruz. Deniz kötü değil, güzel. Taşlık sadece. Ortam güzel. Çadır kurabiliyorsunuz. Jandarma geldiğinde sıkıntı yaratmıyor. Yani çadır kurmak yasak diye uyarıyor. Ateş yakmak yasak. Burada yakanlar vardı akşam ama biz yakmadık yine de. Aldığımız et de olsa, ot da olsa hepsini ocakta yaptık. <laughs> Hiç riske atmadık kendimizi. Evet, yani bu tatile çıktığımızdan beri bir haftadır hiç mangal yakmadık desek yeri var. Evet, aldık, kasabada uğradık ama hep ocakta yaptık. Siz de doğanıza sahip çıkarsanız, kurallara uyarsanız bir sıkıntı olacağını sanmıyorum. Öyle. Hoşça kalın. Tatil yapacaklara keyifli tatiller diliyorum. Böyle cırcır böcekleri için hiç köpek de yoktu burada akşam. Bodrum'da mesela çok güzel bir koyda kaldık ama sabaha kadar köpeklerden korkmadık değil yani. Sürü halinde çadırın yanında, çadırı domuz falan diye düşündük hatta bir ara. Zorladılar. Dışarıda olan eşyalarımızı falan karıştırır gibi sesler geldi ama açıp bakamadık tabii gece yarısı. Burada hiç öyle bir sıkıntı yaşamadık. Çöp konteynerleri var. Çöp de yok hiçbir yerde. Çok güzel. Belediyesi de çok güzel temizlemiş. Helal olsun diyorum Göçek Belediyesi'ne. İnşallah şehir merkezinde gezebilirsek oraları da çekeriz. Bu videoyu da ekleriz. Kendinize iyi bakın. Herkese iyi tatiller diliyorum. Bizim bu sabah böyle bir dağınıklığımızı bir çekeyim ben. Çocuklar içeride yatıyorlar. Kahvaltı masamız. Öyle. Şimdi biraz ortalığı toparlayalım. Akşam yorgunlukla, stresle biraz yattık hiçbir şey yapmadan. Bugün burada biraz dinleneceğiz. Hoşça kalın.